Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Minecraft Normal Survival bölüm 4'teyiz. Evet arkadaşlar, bu bölüm madene ineceğiz. Biraz elmas değil de amacımız daha çok demir olacak. Yani şöyle bir full demir set olalım diyorum. Buradaki zaten hep bunlar ya, genellikle gördüğünüz gibi set aman aman değil. Altın pantolon, deri ayakkabı, tamirli altın kask. Ondan sonra kılıcımız bile pek iyi değil yani. Ondan sonra demir külçesiyle bir pantolon yapayım bunlarla. Ve ben video dışında evet evin dekorasyonu falan tamamladım. Şuraya da bir tane ışık taşı koydum. Tüccardan aldığım ışık taşını koydum. Hatırlarsanız geçen bölüm eve bir varamamıştık. Artık ölünce de evimizde doğacağız. Ve tarlamız da yavaş yavaş büyümeye başlamış. Hep yani bayağı bir olgunlaşsın. Öyle alacağım hepsini. Evet, hemen başlayalım. Pantolon yapalım bir. Ondan sonra ben geçen bölümü artık izleyince fark ettim yani. Demir baltayla bir iskeleti bile kesemiyorum. Ya ben pek balta kullanamıyorum çünkü ağır bir kullanımı var. Bu yüzden olabildiğince artık hızlı saldırı aletlerine geçeceğim. Yani artık böyle bir tane demir kılıç yapalım diyorum. Sadece taş kazmam var. Bir de ben kürekleri buraya koymuştum nedense. Bir de kürek alalım böyle toprak falan kazmak için. Şimdi çıkarsa 2 saat elle kırmak hiç güzel olmuyor. Evet. Tabii ilk önce kömüre falan ihtiyacımız var ve şu köyün demir golemini biz bir keselim. Onu da bir halledelim. 1, 2, 3. Geçen bölümde zaten bu demir golemden çok şey çektik. Bu abimiz 3 blok öteden bana vurabildi. Aferin ona. Alkışlıyorum. Başarı yani. Ay, ben korkuyorum golem bana vuracak diye. Şöyle geçeyim de. Çık. Ha. Ya şimdi golem ha. Gel bakalım. Kazmayla vuracağım sana. Gelmeyeceğim. İşte bu golemlerin ölmesi yıllar sürüyor. Bir saniye bir şey bakacağım bu arada. Saldırı hızlarına baktım. Bir de bir saniye bir saniye bir saniye. Aa tamam. Bekle vuracağım. Aa öl artık.
Evet, golemimiz ölümsüz. Ha. Sonunda. Bir de 3 demir çıktı. O kadar uğraştım. Neyse alayım. Daha sonra birazcık da golem öldüreceğimiz zaman lazım olur. Madene de ineceğiz. Tabi bu golemler de işimize yarıyor yani. İçinden çıkan demirler. Bir tane şurada bir yer vardı gerçi. Oraya geçeceğim. Ha, bir de meşaleler lazım olacak. Tüm meşaleleri ben buradan bir sömüreyim. Hop. Hem siz de görebilin. Meşaleyi aldım. Hop. Hop. Gördük. Evet, eski evimiz. Bunu da meşalelerini aldım. Ve bir tarla. Bunu da bir tarla. Hop. Hadi be. Aa, golem varmış bir tane. Ya kırsana. Ha, şükür. Ben şu golemi de bir yok edeyim. Demirleri alayım mı? Yani demire ihtiyacımız var. Golem de bir demir kaynağı. Yani, demir sadece madenlerde bulunmuyor. 1, 2, 3. Golem inşallah şuraya çıkmaz mı? Hep bu hatayı yapıyorum. Golemin çıkabileceği yerlere koyuyorum. Neyse. Ben de demir baltayı alayım. Can azamı olsun. Golemi mecbur böyle öldüreceğiz. Şuradaki yarıklardan biri şuraya girmeyi planlıyorum ama golem de sonuçta bir demir kaynağı. Golemi bir keselim. Nerede golem? Nerede golem? Nerede golem? Nerede golem? Seni gıcık. Sonra halledeceğim. Şurası olur bence. Şimdi gel. Ne oldu? Vuramıyor. İntikam. Öl bakalım senin demir adam. Vuramadım ya. Zıplayarak vurmaya çalışıyorum. Neyse. Hocam. Ha. Sonunda. Şunları da atalım. Artık bu üç toprak hep yanımda duracak ya. Sürekli envanterimde dursun. Golem kesmede yardımcı oluyor yani. İşe yarar. Evet. Ay, nereye gidiyorum ben ya? 8 meşale tabii ki de yetmez. Birazcık daha toplayayım. Hop.
Hadi. Şu kömürü de alacağım. Bunlarla da meşale yaparım. Yani ilk önce madene gitmek için hazırlığı yapalım. Ki maden öyle çok karanlık olmasın. Hadi bakalım çıkacak mı Abuzitli? Aa, çıktı. Senin adın Abuzitli. Seni doğaya saldım. Şimdi alayım. Daha çalışması falan yapmam gerekir. Çubuk falan da yapmam gerekir. O yüzden toplayayım. Biraz fazla aldım. Neyse, go. Yeni bir seriye başlamayacağım bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani bir şey söyleyeceğim. Yeni bir seriye başlamayacağım ama daha önce yaptığımız ve bitirdiğimiz, yani oyun bitmediği halde seri benim bitirdiğim bir videoya başlayacağım. Bir seriye. Ne olduğunu anladığınızı tahmin ediyorum, ödüm koptu. Gel Creeper. Gel Creeper adam. Patla Creeper adam. Oo, kömür. Teşekkürler Creeper adam. Creeper adam. Konuşamadım. Ah, kırılma. Creeper adama çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde kömür buldum. Thank you Creeper adam. Bunlar bana yeter. Bir meşale yapacağım. 27 meşale. Madende de biraz buluruz. Bence yeterli şimdilik. İnşallah maden güzel bir madendir. Burada kömür var. Kömürleri de alayım. Yani lazım olur. Tamam, altına o kadar girmeyeceğim şimdilik. Bunlar almışım madende. Saçma sapan bir madene girdim ya. Oo, creeper. Neyse, ipi alayım. Evet. Ne var madende? Hiçbir şey. Çöp maden, çöp. Çöp gibi bir madene düştüm. O zaman başka madene gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Kömürlerini de biraz alayım. Meşaleleri geri alacağım bu arada. Değerli meşaleler benim için. Tamam. Bu da son. Evet. Başka bir maden bulacağız da. Ya ben nasıl bir yere düştüm? Doğru düzgün maden bulamıyorum. Videoyu da kesemiyorum yani. Kullandığım ekran kaydedicide video kesme tuşu yok. O yüzden inşallah erken bulurum madeni. Ve akşam oluyor. Neyse, hiç uyumayayım. Maden bulma umuduyla Şurası iyi midir? Aşağı doğru ya, aman. Madem de değil ki bu. Demir kıtlığı çekiyoruz ya. Anca golemden demir alabiliyorum. Bu bölüm sadece gezeceğiz sanırım ya. Hiç demir yok. Ay demir demişim, maden. Şuradan girilir aslında. Değil mi? Oo tamam, sonunda be. Ve direkt demir abi. Süper. Dur. Bir tane mi? Dalga mı geçiyorsun ya? Süper falan dedik de. Hiç böyle gitmeyecek gibi. Burada demir var. Oo, ay. Aha. Evet, hop. Demirleri aldım. Okey. Hop, şöyle indirelim. 4 tane var şu an demir. Bayağı da inmiş abi. Şimdi canavarlar görmeye başlarız. Hop. Zombi, mombi, creeper, creeper, iskelet görmeyelim ama. Nefret ediyorum iskeletlerden. Creeper da görmeyelim gerçi. Meşaleleri geri alacağım. Şuraya doğru gideceğim. Şöyle. Evet. Burada ha, buradan devam ediyormuş, okey. Burada iğrenç bir kazmayla geldik. Her an kırılabilir kazma. Şimdi elmas bulursak sinirlerim bozulur. Bak şurada lav var. Eyvah, benim koyduğum meşaleymiş ya. Allah Allah. Evim nerede? Hadi. Bir tane mi ya? Maden bulamadığımız için demir kıtlığı çekiyor sanıyorum. Madende de yok ne yazık ki. Lütfen bu lav olsun, oh be. Oh be, sonunda bir yer buldum. Da bloğum yok, biraz blok kasayım diyeceğim. Neyse ya, çalışması yaparım yani. Ondan sonra da taştan bir kazma yaparım.
11, 12. Hem blok topluyorum şu an. Hem de kazma yapacağım. Kazma kırılana kadar toplayayım ya. Hem zaten azıcık bir canı kaldı. Hem suya gitmek için, suyun olduğu yere gitmek için blok topluyorum. Hem de kazma yapacağım. Tamam. Ya meşale koysam ha. Tamam. Şöyle gideceğim. Okey. Şimdi şu blokları alayım. Şuraya koyayım. Şimdi 2 saat yol yapacağım. 2000 moments later. Yaparsam suya. Şuradaki suya. Yok, atlayamam. Şöyle meşale koyacağım. Sanırım güzel maden bulduk artık ya. Elmas çıkarsa çok hoş olmaz mı? Abi oynayayım buradan, bence yetişirim. Bismillah. Hop. Tamam, atlayabildim. Güzel. Şimdi bu güzel madende bir creeper varmış. Bizi şamarlamayı planlarmış. Ya patla. Uzaktan patlanma, beni öldürürsün. Patlasana. Patla oğlum. Patla. Patla man. Patlıyor. Ya, oy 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 oy, biraz fazla patladı. Ben kaşındım ama. Patla diyen de ben. Bu arada maden çöp sanıyorum ya. Şansıma gel. Ne ya? Yok. Maden çöp. Kömürden başka bir şey yok ya. Burada gidilecek başka bir yer vardı sanırım. Ben yol yapınca gördüm. Burada da su var. Ve zombi. Çok iyi. Evet, öldüm ya. Abi öldüm. Tamam, yapacak bir şey yok. Madem bu kadarmış. Yemeğim de yok. Harika. Ve ölmedim bu arada. Ama şimdi bak, elmas bulurum. Oy, dibimden geçti ok. Oy, öldüm. Aha. Mükemmel. Neyse uyuyalım. Elimde de çürük etle uyuyorum. Ya ben madene inince bir canavar görüyorum. Ve gördüğüm her canavardan dolayı ölüyorum ya. Zorunlu mu bu? Neyse. 5 tane mi? Bayağı toplamışım ya. Şu an 7 demir var elimde. Neyim eksik? Ayakkabıyla kask eksik.
Kaskı yapalım. Ay, ayakkabıyı. Sonra kılıcı yapacağım. Artık kılıç kullanacağım yani. Burada mouse sesi böyle tak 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 diye fazla geliyor. O sorunu daha çözemedim. O yüzden kusura bakmazsanız sevinirim. Hop. Tamam, güzel. Setimizi çekiyoruz. Az çok. Geriye kask ve ayakkabı kaldı. Aa, kalkanım varmış bu arada. Bu arada ayakkabı yerine kalkan diyecektim. Kalkan yapmışım. Bu kılıçla dursun ya. O tam yetti. Güzel. Mesela bir tane de arttı. Evet. Full demir set olduk hiç değilse. Bir demir arttı. O zaman ana şey de yapabilirim aslında. Neydi? Baltayı da aslında. Kazma da yapabilirdim. Yani bu kadarcık maden yapabildim. Yapacak bir şey de yok. Evet. Golem oluşturmuş mudur köylüler? Madene de inmiş olduk. Şimdi başka bir maden arayışına geçsem mi acaba? Daha iyi bir maden böyle tam gidilecek. Bir saniye. Önce şeye bakalım. Golem üretmişler mi diye. Bunlar üretmiş diye baltamı aldım. Ve bunlar hep bende duracak bu topraklar. Golemden eğer yeterince şey düşerse. Bu arada neden kılıcı almadım, baltayı aldım madem kılıcı daha çok seviyorsun diye sorarsanız. Golem hızlı hızlı vurmaya gerek yok. Bayağı çat çat vurabilirim. Önce bir Abuzittin çıktı. Yine çıktı Abuzittin. Alayım. Ay, kaktüs aldım yanlışlıkla. Abuzittin. Senin adın Abuzittin. Al Abuzittin. Artık sen o eve ait. Ana çıkmadı. İnsan bir golem üretir be. Köy de aslında çok güzel bir köy değil açıkçası. Ya, pek bir şey yok köyde. Bir golem üretme hızları iyi tabii. Çat çat golem üretiyorlar hızlı hızlı. Tamam. Kazmamızı alıp madene tekrar inelim. İşte ise full demir set olduk. Elmas bulmak isterim artık. Elmas istedik, elmas istedik. Ya abi.
Gerçi kazmamı kırmıştım. Bu çubuk şuradaydı. Biraz taş alacağım. Şunu da atayım. Meşaleleri al. O çubuk alacağım. Çubuk için alayım biraz. Al abi şunları. Aman. Şuralarını alayım. Bunların hepsiyle çubuk yapacağım. Ömür boyu yetsin. Okey abi. Ondan sonra kazmayı yapalım. Taşlar da kalsın. Kılıcı alalım. Setlik falan giymeyeceğim. Hasar yemesinler boşuna. Şunu ikinci elle al. Tamam. Her şey okey. Ah. Bir şey hariç her şey okey. Benim arka diğer ha şu. Ben niye kömür yok diyorum ya. Meşale yapacağım, meşale. Hepsiyle. Bayağı yetsin. Okey. Hadi. Şimdi gidebiliriz. Bunlar da birazcık daha büyüsün. Öyle toplarız madeni diyeceğim diyorum ya. Tarlayı. Doğru düzgün bir maden bulalım ya. İşe yarar. Elmas olan. Ya buralarda gideceğim. Bu gidişle video gezme videosu olacak ha. Az önce şu madene girmedik. Gerçi o maden de değildi aslında. Şuraya girmiştik. Başka bir yere gideceğiz bu sefer. Hatta oraya giderken bir yerle karşılaşmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya girişi bilmiyorum az önce girdiğimiz maden. Ve burası da maden değilmiş zaten. Ben buradan girmiştim. Yo, buradan da değil. Bir yerden girdim. Neyse bu madene girmeyeceğim. Burada bir yer yok. Zaten maden de değil ki. Abi hiç doğru düzgün maden yok mu ya? Hadi doğru düzgün madene geçtim. Maden yok ya. Oo, of. Neyse video 20 dakika olmuş, bitirebilirim aslında. Bence bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hala kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.